Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün yirmi altı Ocak iki bin yirmi bir günlerden salı, saatlerimiz sıfır iki yirmi altıyı gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Bunu en içten dileklerimle temenni ederim sevgili yarışseverler. Arkadaşlar bugün yirmi altı Ocak iki bin yirmi bir Salı günü gündüz programı Adana Yeşilova Hipodromu'nda koşulacak yedi koşuluk programla start alacak. Yine akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak altı koşuluk programla tamamlanacak. Gerek Adana'da gerek Kocaeli'de, yani gerek gündüz yarışlarında gerek akşam yarışlarında saatler yarım saat ileri alındı. Yani gündüz saat on dört otuzda başlaması gereken yarışlar saat on beşte başlayacak. Yine akşam saat on sekizde başlaması gereken yarışlar saat on sekiz otuzda başlayacak. Bundan not olarak notlarımızın arasına alalım sevgili yarışseverler. Yaklaşık bir haftadır sizlerle birlikte olamadım arkadaşlar. Çünkü annem mutfak dolabından bir şeyler almaya çalışırken sandalyenin üstüne çıkmış ve kayarak yere düşmüş. E, sırtında bulunan kürek kemiğini kırmış. Gerçekten çok zor bir, bir hafta geçirdik. Hemen Lüleburgaz'a gittik. Annemize yardımcı olabilmek adına. Çok büyük ağrıları var. üç haftadan sonra ağrıları kesileceğini söyledi doktor. Hatta iki haftadan sonra ağrıları kesilecek. üç haftadan sonra da yine fizik ve tedavi başlayacak arkadaşlar. Bu yüzden tahminlerimi veremedim. Ama bazı arkadaşlarımız bana neden tahmin vermiyorsun diye sormak yerine bana saldırdılar. Neden ta-, at, e, tahmin vermiyormuşum? Kafama göre iş yapıyormuşum. Sanki grubumuz burada ücretli arkadaşlar ve benden de yine hesap sordular. Gerçekten beni çok üzdü. Sizlere üç seneyi aşkın bir süredir burada ücretsiz olarak tahmin vermekteyim. Ama böyle e, sorgulamadan, sormadan e, beni yargılayan, beni infaz eden arkadaşlar var. Bu arkadaşlar da beni üzdüler. Onu da buradan söylüyorum. Ben bu arkadaşlarıma buradan verdiğim tahminleri de helal etmiyorum arkadaşlar. Bu arkadaşlarım beni özellikle dinlemesinler. Çünkü gerçekten kalbimi kırdılar.
Yani biz e, annemiz düşmüş, kürek kemiğini kırmış, o esnada at yarışı düşünecek halimiz yoktu zaten ki niye tahmin vermiyorum diye de e, çok sert saldıran arkadaşlarımız, kelimeleriyle çok sert saldıran arkadaşlarımız oldu. Bu arkadaşlarımı da buradan şiddetle kınıyorum sevgili yarışseverler. Arkadaşlar biliyorsunuz ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubum var. Ee, ücretli WhatsApp grubumda tahminlerimi sıralı ve yazılı olarak veriyorum. Verdiğim şablonda küçük altılı ganyan, normal altılı ganyan ve geniş altılı ganyan analizim oluyor her gün ve bir tane de misli altılı ganyan analizimiz oluyor. Geçtiğimiz bir ay içerisinde, yani geçtiğimiz Aralık ayı içerisinde yirmi bin dokuz yüz lira ikramiye kazandırdık. Tabii ki her ay böyle gidecek diye de bir iddiamız yok. At yarışı dünyanın en zor oyunu sevgili yarışseverler. İki canlının birlikte yaptığı bir spor dalı. Belki daha fazla ikramiye kazandıracağız bu ay. Belki de bu rakamlara erişemeyeceğiz. Ama şuna inanıyorum. Emek, yani at yarışı demek takip demek. At yarışı demek e, dikkatli olmak, dikkatli yarış izlemek. Yine orijin bilgileri, galop bilgileri ve sahadan aldığınız bilgilerin e, derlenip sizlere yansıtılması demek. Yani e, siz ne kadar çalışırsanız çalışın, tabii ki başarısız olduğunuz günlerde olabilir. Çünkü at yarışı bu kadar kolay olsa her gün on lira yirmi lira verirdi. Herkesin bulmuş olduğu bir oyun, herkesin misli bulmuş olduğu bir oyun e, zevk de vermezdi. At yarışının zor olması tabii güzelliğini de cazibesini de arttırıyor. Ben sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Gerek bilgilerimi gerek tecrübelerimi sizlere yansıtmaya çalışıyorum. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini benden başkası görmeyecek sevgili yarışseverler. Aynı zamanda Gmail hesabımıza, yani okan güner t v at gmail nokta com adresimize telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Tekrar ediyorum, WhatsApp grubumuz ücretlidir. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde atıyorum. Sizler de grubumuza destek vermek isterseniz, sizler de grubumuza katılmak isterseniz telefon numarası bilgilerini atabilirsiniz sevgili yarışseverler diyerek ben yirmi altı Ocak iki bin yirmi bir Salı gündüz programı Adana At Yarışları analizime geçiyorum. Adana'da yedi koşuluk bir program mevcut arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışı. Dişlere mahsus yarışta start alacak. Yine en çok beğenimi kazanan safkanların sırasıyla tahminlerimi vereceğim. Burada özellikle son yarışında çok beğenimi kazanan, yani, e, pedigrisinde çok ahım şahım kardeşi bulunmayan ama son yarışını çok rahat kazandığını gördüğüm, o yarışta da Mert Ali Solmaz idaresinde piste çıkaca-, çıkmıştı. altı numaralı Hollywood Girl isimli safkanı ben bugün birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine iki numaralı Eleanor Rigby son yarışında özellikle gerek derece olarak gerek sonlardaki yarışa saldırışı gerçekten dikkatleri üzerine çekti. El Corredor temsilcisi bugün Müslüm Çelik idaresinde benim ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine bir numaralı Hibiscus isimli safkan da yine kaliteli bir isim, kaliteli bir safkan. Bugün Ercan Çankaya idaresinde bana göre ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Son isim olarak dokuz numaralı Perspone isimli safkan da Mücahit Bayır idaresinde yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarış sevgili yarışseverler, bana göre güzel bir yarış. Özellikle çok beğenimi kazanan, çok tuttuğum bir safkan, kanattığını beğendiğim bir isim. Son yarışına hayran kaldım ve şunu ifade etmek istiyorum. Bu safkan bir Toyota bir torunu arkadaşlar. Toyota biliyorsunuz e, aristokrat tayıydı sevgili yarışseverler. E, aristokratın e, aristokratla Kanada'nın birleşmesi sonucu dünyaya gelen bir safkandı. Yine Kanada'da Castle Rising'in kanından geliyordu. Yani anne tarafı Toyota'ya dayanıyor. Yine Toyota'nın sahipleri de bugün e, Balkaroğulları'ydı arkadaşlar. Bu safkanın da yetiştiricisi Balkaroğulları, yani Balkar Balkaroğlu e, sevgili yarışseverler. Yine baba tartışmasız isim Fairson dokuz numaralı Zida'dan bahsediyorum arkadaşlar. Gerçekten son yarışında özellikle iç kulvardan yaptığı ısrarcı ataklarla dikkatleri üzerine çekti. Dediğim gibi kan olarak, kumaş olarak çok üstün bir safkan. Özellikle Toyota yarış hayatı boyunca on iki yarış koştu. Birini çimde koştu. on bir tane kum yarış koştu. Çoğunluğu e, kısa vade yarışlardan oluşuyordu arkadaşlar.
Koştuğu on bir yarışın, on bir kum yarışın dokuzunu kazanmayı bilmişti. Yani o safkanın anne tarafından torunu dokuz numaralı Zida bugün Halis Karataş idaresinde bana göre bu rakiplerini geçebilecek kalitede bir safkandır. Ben altılı ganyanın ikinci ayağında kalitesiyle dokuz numaralı Zida isimli safkanı günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı dört yaşlı Arapların bin üç yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışı. Arkadaşlar burada yine kalitesine inandığım, eşkalini çok beğendiğim bir safkan Kayızbert temsilcisi üç numaralı Yiğit Kardeş katılmış olduğu iki koşuyu da Müslüm Çelik idaresinde koştu. Özellikle son yarışında eşkaliyle dikkat çekti. Ben bugün üç numaralı Yiğit Kardeş'i mesafesinde birinci şanslı isim olarak tutuyorum. Yine birinciliğe yakın isim olarak sizlere birinci şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine kalitesine inandığım bir safkan Berksoy temsilcisi Demirkır torunu yedi numaralı Şin'in isimli safkan yedi numaralı Şin'in arkadaşlar gerçekten e, kaliteli safkan izlenimi veriyor. Özellikle son koştuğu şartlı beş ve şartlı üç yarışlarda güzel üçüncülükler elde etti. Sonlarda çok etkiliydi. Ben bugün e, Kır Safkan yedi numaralı Şin'in isimli safkanı ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine on üç numaralı Feridun abi son yarışında yine beğenimi kazanan isim oldu. Bu üç safkanın dışına çıkarsa yine bir numaralı Can Katan bugün Saadettin Boyraz dairesinde piste çıkacak. Artos temsilcisi benim dördüncü şanslı safkanım olacak. Yine dört numaralı Diavasi, iki numaralı Oğlum Batuhan ve sekiz numaralı Fırat Baba daha sonra düşünülmesi gereken safkanlardır diyerek ben altılı ganyanın dördüncü ayağına geçeceğim. Altılı ganyanın dördüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak açık grup iki yarışı gerçekten önemli bir yarış. iki yüz kırk dört bin lira değerinde bir yarış, belki yarış hayatının en güzel yarışını koştu. Son yarışında on numaralı Hayalet Kız, yani rakibini, yani ekürüsünü o gün için geçemezdi arkadaşlar. Çünkü ekürüsü özellikle Akdeniz derbisinde Long Runner'dı. Sonlarda çok etkili geldi. İnanılmaz bir dereceyle kazandı Long Runner ama Hayalet Kız da o gün iki bin yüzü iki on dört otuz sekiz gibi bir dereceyle bitirdi.
Ekürüsünün geldiğini görünce çok da zorlamadı bugünkü jokey Saadettin Boyraz. Bugün on numaralı Hayalet Kız'ın normal şartlarda bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. He, burada on numaralı Hayalet Kız gelmezse bana göre bu yarış karışır arkadaşlar. Özellikle yedi numaralı Silver Cloud son koştuğu iki kısa mesafeli yarışta da sonlarda adeta sapandan çıkmış taş gibi geldi ve rakiplerini geçmesini bildi. Ve son iki yarışında da yine Mehmet Akyavuz arkadaşımız biniyordu. Ben bu safkanın taylığından beri kaliteli bir kumcu olduğunu iddia ediyorum. Çok yarışlarda sizlere banko isim olarak tek verdim. Tabii ki bugün uzun mesafede kaliteli grupta açık grup iki yarışta ne yapar bunu göreceğiz. Ama on numaralı Hayalet Kız'ın kötü koşması durumunda bana göre ilk rakip olarak da yedi numaralı Silver Cloud düşünmeli Mehmet Akyavuz idaresinde. Yine kaliteli isim, kaliteli safkan altı numaralı Malames bugün benim üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine burası üç safkanın dışına çıkarsa sekiz numaralı Diderviş de özellikle beğenimi kazanan bir isim. Bugün Gökhan Kocakaya'nın binmesiyle yine sürpriz verdiğim safkandır arkadaşlar. Burayı da on yedi altı ve sekiz şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın beşinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının kısa mesafede bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Esasen burada bu rakiplerin geçmesini beklediğim bir safkan var. Ama gerçekten kolay yarış olmayacak. yedi numara Şapsı özellikle son yarışında ikinciliğe girişte, yani ikincilikte çok rahat gördüğüm isimdi. Ee, Ayhan Kurşun idaresinde piste çıkmıştı. Bugün yine Ayhan Kurşun idaresinde piste çıkacak. O gün bin iki yüz mesafe kumda rakibi Tırmıl Efes'i arkası güzel bir dereceyle ikincilik elde ettiği numara Şapsı. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine eşkalli safkan kalitesine inandığım dört numaralı Flash Past isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Burayı da iki safkanla değerlendireceğim sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağına geçiyorum. Son ayak analizimden sonra sevgili yarışseverler yine ufak altılı ganyan ve yedili plase tahminlerim olacak. E, altılı ganyanın son ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı üç yarışla kapanacak. Burada özellikle son yarışında sonlarda çok etkili geldiğini gördüğüm, özellikle Yani uzun mesafeci, mesafede devrini alabilecek bir safkan olduğunu düşünüyorum ki son yarışında bunu yine o günkü jokeyi Müslüm Çelik arkadaşımız bence fazlasıyla fark etmiştir. Son yarışında güzel bir ikincilik yaptı. Geç kaldı. Geç kaldı dediğim safkanın stilini belki ölçtü. Ama on iki numara Texas Rangers bugün iki bin yüz mesafe kum pistte benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine altı numara Going koşmuş olduğu koşularda kalitesini belli eden bir isim. Gerek şartlı dört yarıştaki birinciliği, gerek son koştuğu yarışta kısa vade yedi dişlere mahsus yarıştaki beş, beşinciliği özellikle e, çok uzak ara değildi arkadaşlar. O gün rakipleri biliyorsunuz Barikat, Hafo, Mine of Fire ve Friday isimli safkanlar arkasına beşinci gelmişti. Bugün benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine bir numara Çeko Dayı. Bugün yanlış hatırlamıyorsam Kabakum'a ilk defa çıkacak arkadaşlar. Yani daha önce Ankara'da ve Bursa'da Kabakum'da yarışlarını hatırlıyorum bu safkanın ama Adana'da bugün ilk defa çıkacağını düşünüyorum. Yine Mehmet Salih Çelik idaresinde bir numara Çeko Dayı da benim üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine kalitesine inandığım, özellikle son yarışlarında sizlere ısrarla verdiğim yedi numaralı Kuan Po. Ee, ilk yarışlarında genelde önde kaçmayı denedi ama son yarışında özellikle son otuz metresini izlerseniz sonlarda ikinciliği nasıl kurtardığını görürsünüz. Bugün Vedat Abiş idaresinde elli iki kilo sikletiyle rakiplerini ipe dizebilir. Bu safkanda dikkat gerek dördüncü şanslı isim olarak veriyorum. Yine on bir numaralı Al- Alkandros ve iki numaralı Damaris bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Ve ufak altılı ganyan analizlerim olacak. Ardından yine yedili piyasa tahminlerimle karşınızda olacağım. Ufak altılı ganyan analizlerime geçmeden önce tekrar etmek istiyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi sıralı ve yazılı olarak verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini benden başkası görmeyecek ya da Okan Güner T V, Okan Güner T V at gmail nokta com adresine mail olarak atabilirsiniz. Mail adresimiz okan güner t v at gmail nokta com. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi şablon şeklinde atıyorum. Yazılı olarak sıralı şekilde veriyorum arkadaşlar. Verdiğim tahminler içerisinde küçük altılı ganyan, normal altılı ganyan ve geniş altılı ganyan şablonumuz oluyor. Aynı zamanda her gün bir tane de küçük e, misli altılı ganyan analizi veriyorum sevgili yarışseverler. Sizler de grubumuza destek vermek istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarasını, e, bilgilerini bırakabilirsiniz diyerek ben ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. Altılı ganyan ilk ayağında altı numaralı Hollywood Girl, iki numaralı Eleanor Rigby, yine bir numaralı Hibiscus ve üç numaralı Narlıca Güzeli isimli safkanlar olacak. Altıgan ikinci ayağında dokuz numaralı Zida isimli safkanı kalitesiyle burada banko isim olarak değerlendireceğim. Altıgan üçüncü ayağında üç numaralı Yiğit Kardeş, yedi numaralı Şinin, yine on üç numaralı Feridun abi, bir numaralı Can Katan isimli safkanları sırasıyla değerlendiriyorum. Altıgan'ın dördüncü ayağında da yine on numaralı Hayalet Kız, yedi numaralı Silver Cloud ve altı numaralı Malones isimli safkanları değerlendireceğim. Hatta burada sekiz numaralı Derviş'i de yazalım sürpriz olarak. Altıgan'ın beşinci ayağında da yedi numaralı Şapsı ve dört numaralı Flash Pest isimli safkanlara yer vereceğim. Altıgan'ın son ayağında on iki numaralı Texas Ranger, altı numaralı Going, bir numaralı Çeko Dayı ve yedi numaralı Kuanpo isimli safkanlara yer vereceğim. Altılıyı bu şekilde küçülttük sevgili yarışseverler ve yedili plase analizlerime geçeceğim. Yedili plase programın birinci koşusuyla başlayacak. Dolayısıyla yedi koşuluk bir program var. Ben yedili plasenin ilk ayağında, özellikle son yarışında çok formda olan bir numaralı Hüma Sultan ve beş numaralı Arya Liva isimli safkanı kalitesiyle değerlendireceğim. İki safkanla geçeceğim. Altıgan ikinci ayağında, pardon yedili plasenin ikinci ayağında altı numaralı Hollywood Girl, iki numaralı Eleanor Rigby ve bir numaralı Hibiscus isimli safkanlara yer vereceğim. Yine üçüncü ayakta dokuz numaralı Zida isimli safkan bankomuz olacak. Yedili plasemizin dördüncü ayağında üç numaralı Yiğit Kardeş, yedi numaralı Şinin, evet on üç numaralı Feridun abi isimli safkanlar yeterlidir bence. Yedili plasemizin beşinci ayağında on numaralı Hayalet Kız, yedi numaralı Silver Cloud ve altı numaralı Malones isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili plasemizin altıncı ayağında yedi numaralı Şapsı bankomuz olacak ve yedili plasemizin kapanış koşusunda on iki numaralı Texas Ranger, altı numaralı Going, bir numaralı Çeko Dayı ve yedi numaralı Kuanpo isimli safkanların yanında bir de on bir numaralı Alkandros ve iki numaralı Damaris'te vereceğim.
Yine misli yedili P S C arkadaşlarımız var. Ben bu arkadaşlarım için de şu şekilde bir değerlendirme yapacağım. Evet, yedili P S'mizin ilk ayında bir numaralı Hüma Sultan Banko ismimiz olacak. İkinci ayakta altı numaralı Hollywood Girl ve iki numaralı Eleanor Rigby isimli safkan olacak. Üçüncü ayakta dokuz numaralı Zıda. Dördüncü ayakta üç numaralı Yiğit Kardeş. Beşinci ayakta on numaralı Hayalet Kız. Altıncı ayakta yedi numaralı Şapsı ve son ayakta on iki numaralı Texas Ranger ve altı numaralı Going isimli safkanlara yer vereceğim. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Desteklerinizden dolayı özellikle çok teşekkür ederim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz sevgili yarışseverler. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.